Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
P U B G Mobile oynayacağız.
yanımda arkadaşım Ömer var. Birlikte Erangel oynayacağız.
Arkadaşlar bu arada e, fut-, futbol videolarını gelmesini istiyorsanız, e, yirmi beş beğeni yapın ve tekrardan böyle videolar gelsin.
Beğeni. Evet arkadaşlar. Ve şimdi maçımıza başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada yorumlara da en sevdiğiniz, e, silah yazabilirsiniz. Benim en sevdiğim silah M dört yüz on altı.
Benim M iki yüz kırk dokuz arkadaşlar. Ve biz başlıyoruz. Arkadaşlar oraları kestik çünkü oralar bayağı uzun sürdü. Biz de kesmeye karar verdik. Şimdi biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi başlamasını bekliyoruz. Bu da bu da arkadaşımız.
Ark-, ark-, arkadaşlar futbol videolarının gelmesini istiyorsanız, e, yorumları bir yazın. Bu tür P U B G gibi oyunların gelmesini istiyorsanız da iki.
Benim adım. Arkadaşlar bizde Minecraft ve Roblox da var. İstediğiniz oyunu söyleyin. P E S ve FIFA da var. İstediğiniz oyunları söyleyebilirsiniz. Yani istediğiniz oyunu yoksa da indirip, indirip oynayabiliriz.
Korku oyunu mu istiyorsunuz arkadaşlar? Anında indiririz. Siz yeter ki isteğimiz her şeyi yaparız.
Arkadaşlar şimdi Galata'ya ineceğiz.
Everyone, come to school. If your heart is
Arkadaşlar bunlar salak. Bunlar başka birileri yani.
Bence Pochinki'ye atlayalım.
Hayır ya, Galata.
Tamam. Arkadaşlar, e, E-, Eymen'le her oynadığımızda ya Galata diyor ya da Kız Kulesi diyor yani. Ama en çok sevdiği Galata Kulesi.
Seviyorum. Şimdi Ömer bizi atlatacak arkadaşlar. Uçakta dans edelim. Dümdüz git Ömer.
<laughs> Arkadaşlar bu arada acı videosu da çekebiliriz. Acı yeme videosu. E, e, Eymen'in gözü falan yaşarıyor ama ben acıya şeyim, dayanıklıyım.
Düşemedim.
Hemen ben de harita yüklenmedi.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bunda evet yapılmıyor ya. Hiç sevmiyorum. Kanca yapamıyoruz.
Hemen dur.
Arkadaşlar şu anda Galata'nın üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Çabalarımızın sonucunu inşallah alırız. Bir win almak istiyoruz. Buradan sonra school'a gidebiliriz.
Ee, School'a gidemeyiz arkadaşlar. Alan yetmez muhtemelen.
Arkadaşlar ben, ben de oyun çok kasıyor. Tek.
Ben buradan çık.
Şimdi lootlanalım. Oyunumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar burayı kesiyoruz. Lootlanalım.
Her butonunu yarım. Ortadan ikiye yarım böyle. Öyle bir şey kalmasın. Biz bildiğin taramalı silahlar var.
Yani. Adam
Aldım arkadaşlar.
geliyor bu arada drop'umuz.
Yalnız geliyormuş arkadaşlar.
Sargı bezi aldım. Tamam. Şimdi drop'umuzu atıyorlar. Atlayın. Yani
Oo,
nere, nerede?
A V M çıkarsa ben alabilir miyim?
Şu o burayı
Burada attı attı. A V M çıkarsa ben alabilir miyim?
al.
Ne çıkarsa sen.
Ömer şu paraşütleri patlatabiliyor muyuz?
<laughs> Erken gelsin drop'umuz.
Vallahi o bomba bile atarım. Bir tane daha vardı. A U G var, A M R var. Ben A U G A M R'yi mi alacağım?
A M R'yi bana ver. Hı hı.
Tamam, ben de A U G alayım. Ya da ben almayacağım ya. Hiçbirini almayacağım. Boşa geldi bize. A U G al istersen, tamam.
Abi sen de bir sorun.
Şimdi arkadaşlar araba arıyoruz. Araba bulabilirsem Ömer'i alıp Pochinki'ye doğru ilerleyeceğiz. Böyle camı kırabiliyoruz. Mesela böyle. Arkadaşlar shortslarım, short videolarımızı da izleyin ve like atmayı unutmayın. Bizim shorts videolarımız da var. Arkadaşlar araba arıyoruz. Araba buldum galiba. Buldun mu sen?
Araba araba araba.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Koca arabayı göremiyor musun?
Şey. Nerede? Nerede?
Şurada gördüm.
Gördüm ben de.
Bay. Bay. Beni baydı, beni baydı.
Ne oğlum? Arkanda. Değilmiş. Uy.
Eymen solda solda. Eymen arkanda.
Abi biraz ben oynayayım ben.
Bu videoyu atma.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoda bu kadardı. Herkese hayırlı işler. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye.